Şahane, pırıl pırıl, adeta masallardan fırlamış bir haftayı daha geride bıraktık. Öyle söylendi zira. Biliyorsunuz bizde söylenince oluyor, olmasa da olmuş gibi yapıyoruz. Biz bu toplu illüzyona bayılıyoruz. Müjdeler olsun. Enflasyon 2025 yılında %30'a indi. Alkışlayın, ayıp olur. Ama bakıyorsunuz eğitim %66, konut %49 zamlı. Bu nasıl bir matematik? Biz mi yanlış evrendeyiz yoksa bu oranlar başka bir galaksinin piyasasına mı ait? Emekliye de bir müjde fırlattılar. 20 bin lira zam teklif edildi. Açlık sınırı 30 bin lira. Bu bir maaş değil, bu bir aç kalma antrenmanı. Bu bir hayatta kalma simülasyonu. İdare et diyorlar. Neyle? Sabırla mı, havayla mı? Dünya daha mı normal? Donald Trump çıkmış, Monopoly tahtasından arsa kapatır gibi Grönland'ı istiyor. 2026 yılındayız. Vizyona bakar mısınız? Öte yanda Finlandiya 3 yaşındaki çocuğa sahte haberi ayırt etmeyi öğretiyor. El kadar çocuk gerçeği arıyor. Bizse burada koca koca yetişkinler olarak gerçekle kavga ediyoruz, gerçeği dövüyoruz. Burası distopya. Görmezsek normalleşir, konuşmazsak kanıksarız. Susarsak sıramız gelir. Biz susmuyoruz. Devamı YouTube'da. Gerçeğin peşini bırakmayanlar, akıl sağlığımı henüz kaybetmedim diyenler kanala buyursun. Bekliyoruz.